Avrupa Hareketlilik Haftası münasebetiyle Arnavutköy'ümüzde düzenlemiş olduğumuz bisiklet turuna her biriniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün düzenlemiş olduğumuz yaklaşık yedi kilometrelik bir parkur. Bu parkurda genç kardeşlerimizle birlikte güzel bir sürüş keyfi yaşadık. İlçemiz gerçekten birçok kaynağıyla, doğasıyla, insanıyla muhteşem bir yer. Burayı da güzelleştiren siz kıymetli çocuklarımız, evlatlarımızsınız. Sizlere de katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Böyle bir tur yaptığı için başkanımıza çok teşekkür ederiz. Hem onun için hem de biz çocuklar için çok unutulmaz bir andı. Buradaki ikramlar için de teşekkür ederiz. Ayrıca öğretmenlerimize, sporcularımıza da çok teşekkür ederiz.